Evet, benzin filtre nerede diyorsanız işte benzin filtresi arka tarafta. Burada burada şipşak var. Şuradan beri bir mandala var. Böyle bastım çıkıyor. Böyle azıcık ileri itince çıkıyor hemen. Bu ise düğmelere basınca çıkıyor. Düğmelere basınca şimdi çıkaralım. Hemen diğerini takacağız. Hemen benzin geliyor. Akmaya başladı. Tüh. Buradan da akmaya başlar. O zaman burada kapağı var. Kapağı. O zaman akmaz. Şimdi yerine yerleştirelim. Evet, nasıl çıkarıyorduk? Orayı göstereyim. Bilmeyen vardır belki de. Tornavida nerede kaybolmuş? Tornavida. Şuradan tornavidayı da koyuyorum. Şuradan beri şunu geri bastırıyorum. Geri bastırınca çıkıyor. Şu siyah şeyi böyle bastırıyoruz. Bastırıyoruz, çıkıyor. Bakın. Bastırıyoruz, çıkıyor. Ha, o siyah şeyi böyle böyle yine yapınca levye gibi, levye işlemi gibi yapınca oluyor. Şuraya yapıştırayım ha. Nasıl yapıyorduk bir daha göstereyim. Şöyle yapıyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Bıçaktan geri atıyor. Güzel oluyor. Kolaymış. Şimdi plastik kelepçeyle bağlayacağız. Siyah getir, siyah. Evet, sonunda benzin filtresinin yerini bulup onu da yaptık. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Belki hava alınıyordur. Kalsın o da. İşte buradan böyle bakalım. Tam arka sol tekerinin yanında bulunuyor. Evet arkadaşlar, kontağı açtım. Pompa durdu mu? He, o zaman kontağı kapatıp tekrar açayım. Opel Combo bir üçlerde bu şekilde hava alıyorduk. üç defa yapıyorduk. üç defa bir daha yapalım. Durdu mu? Dolmuştur o zaman. Araç çalıştı. Şimdi geri alalım.